Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlerle beraber gözleme yapacağız. Dilerseniz gözlemelerimizi hazırlayıp pişirmeden aralarına naylon veya yağlı kağıt sererek dondurucuya koyabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartıp yiyebilirsiniz. İsterseniz de hemen yapıp sıcacık taze taze yiyebilirsiniz. Evet, şimdi dilerseniz tarifimize geçelim. Şimdi önce hamurumuzla başlıyoruz. 5 su bardağı şöyle unumu aldım. Şöyle tuzumu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ettim. Şimdi arkadaşlar hamurumu şöyle alabildiği kadar yavaş yavaş su ekleyerek yoğuracağım. Azar azar dikkatli bir şekilde suyumuzu ekleyelim. Şöyle hamurumu yoğurdum. Bakın şöyle güzel yumuşak bir hamur oldu. Şimdi arkadaşlar bunun üstünü örteceğim. Şu şekilde. Bez ile de örtebilirsiniz veya normal bir poşetle geçirebilirsiniz. Şimdi bunun ağzını kapatacağım arkadaşlar ve yaklaşık yarım saat kadar şöyle hamurumu dinlendireceğim. Şimdi 125 gram margarinimi eriteceğim arkadaşlar. İçine de yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Bunu eriteceğim ve soğutacağım. Hamurum dinlenirken bu da soğumuş olacak. Hamurum dinlendi. Yağım da soğudu arkadaşlar. Şimdi şöyle hamurumu üstüne açıyorum. Önce tezgahıma biraz un serpiyorum ve şöyle tezgahımı aldım. Hamur dinlendikçe çok güzel oluyor. Şöyle alalım.
Şöyle bir de yine yoğurdum. Şimdi bunu bölüyorum arkadaşlar şöyle. Önce ortadan ikiye böldüm. Sonra tekrar şöyle bölüyorum. Tam 8 tane parça yapacağım arkadaşlar. Şimdi bunları şöyle bezeler yapıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle tepsime biraz un serptim ve bunları şöyle tepsime alıyorum. Şimdi bunun şöyle üstünü örtüyorum. 10-15 dakika kadar bu şekilde beklesin. Üstünü örtelim ki arkadaşlar hamurlar kurumasın, çatlama yapmasın. Şöyle 10-15 dakika rahat açılması için arkadaşlar şöyle bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, 10-15 dakika kadar hamurum dinlendi. Şimdi şöyle bir tezgahıma un serptim ve hamurumu açacağım. Şöyle.
Açabildiğiniz kadar açmaya çalışın arkadaşlar. Benim şu an tezgahımda inanın ki zor hareket ediyorum. Hamurum güzel yumuşak bir hamur olduğu için rahatlıkla un atabiliyorum arkadaşlar. Şunu hatta şöyle alsam. Evet. Şimdi şöyle kenarlarını da biraz daha inceltebilirsiniz. Şimdi yağ alıyorum arkadaşlar. Bol bol yağ sürüyorum. Kenarlarını şöyle tekrar iyice her tarafına sürülsün. Şimdi şuradan tutuyorum ve rulo yapıyorum.
Hafif hafif böyle çekiyoruz. Gül böreği yapar gibi ve en son şu ucunu alt kısmına getiriyoruz. Şimdi bunu tepsiye alıyorum ve diğer hamuru aynı işlem yapıyorum. Şimdi bunu da aynı şekilde açacağız arkadaşlar. Bütün de hamurlarımı böyle açıyorum. Şimdi bu 4 tanesini açtım. Ben bunu buzdolabına koyacağım. Yağları iyice donsun diye. Bunlar donarken de bu diğer 4 taneyi açacağım arkadaşlar. Şimdi ben bunları açıncaya kadar bunlar dolapta durdu arkadaşlar. Şimdi de bunları dolaba alıyorum ve bunları açacağım. Şimdi şöyle alıyorum arkadaşlar. Çok fazla bastırmadan yavaş yavaş şöyle tekrar un serpmiyorum. Açabildiğimiz kadar açabiliriz arkadaşlar. Bu arada çayımın da altını yaktım. Çayım da oluyor bir yandan. Bir yandan da şimdi bunları pişireceğim. Bunlar da hazır olacak gözlemelerimde. Şimdi eğer dilerseniz bu şekilde hazırlıyorsunuz. Buzdolabına koyuyorsunuz alt gözü. Akşamdan hazırlayıp sabahleyin kahvaltıya hemen pişirip yiyebilirsiniz. Veya bir misafiriniz geleceği zaman hemen akşamdan hazırlayıp sabahleyin taze taze pişirip yiyebilirsiniz arkadaşlar. Veya bu şekilde açtınız. Aralarına poşet koyup üst üste koyup buzluğa koyup pişirmek istediğinizde de Buzlu buzlu, hiç buzu çözülmeden direkt tavaya koyup kızgın tavada pişirebilirsiniz. Evet. Şimdi bu açıldı, yeter arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunu pişirmeye götüreceğim. Bu pişerken de diğerlerini açacağım. Evet arkadaşlar, tavamı ocağıma aldım. Tavam şöyle şu an ısınıyor. Ben de hamurumu, gözlememi getireyim. Evet. Şöyle alıyorum. Şöyle çok ateşi açık yapmayın. Orta ateşte pişirelim. Şimdi o pişerken arkadaşlar ben de diğer tarafta ikinci gözlememi de açıyorum. Güzelce yavaş yavaş pişsin. Şöyle alt kısmına bakıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ara ara çevirerek pişiriyorum. Şimdi alt kısmı güzelce kızarmış. Tekrar şöyle alt üst yaptım. Diğer tarafını da pişireceğim. Yağı çok güzel arkadaşlar ama eğer yağsız diyorsanız üstüne yağ tekrar sürebilirsiniz. Tekrar şöyle pişerken yağlama yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi yağ çok güzel. Şimdi diğer tarafının da aynı şekilde pişmesini bekliyorum. Kızarsın güzelce. Şimdi diğer tarafı da şöyle güzelce kızardı arkadaşlar. Ben size bir de yağlamayı da göstereyim. Şöyle yağ aldım. Şöyle bir sürdüm. Sürdükten sonra her iki tarafı kızardıktan sonra bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir alt üst ettim. Şöyle çok az bir zaman duracak, birkaç saniye. Şimdi bu tarafı da aynı şekilde yağlayacağım.
Tekrar bu tarafı bir defa daha çeviriyorum. Bakın çok güzel oldu. Dilerseniz yağlayabilirsiniz de, dilerseniz de yağlamadan o şekilde de yiyebilirsiniz. Zaten hamurun içinde yağ bol bol var. Şimdi bunu alıyorum. Ocağımı bir kısıyorum. Şöyle bakın, diğer tarafı da aynı şekilde. Bunu aldım. Diğer gözlemeyi koyacağım. Evet. Şimdi bunu da aynı şekilde pişiriyoruz. Gözlemelerimiz pişti. Bakın şöyle kat kat harika bir gözleme oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.